Oğlum kain miyim neyim? Ali Koç dedik oldu. Mesut dedik geliyor. Kupon oynasak gelmez vallahi. Ulan Dünya Kupası almış adamı getireceksiniz. Burada en fazla Ziraat Kupası alacak. Sokrates'i de alacağız da adam Real Madrid'le bizim aramızda kararsız kalmış.
Düşünmeden size gelsin oğlum.
Neden?
Düşünürse sıkıntı.
Şş, Galatasaray, İrfan Can'ı almak istiyorsanız Diagne ile Luyindama istiyoruz. Ha bir de UEFA kupasını verelim. İkisini 21 milyon euroya aldık biz. Abdurrahim hocam ne diyor bunlar?
Hocam ha ben bunları iki kişi sandım. İrfan Beyzan.
E bari Falcao'yu verin. Onu ne yapacaksınız oğlum? E tribüne de adam lazım. Falcao sen niye gülüyorsun?
Duvardaki Adele yazısına.